Elif. Elif. B.
Hamdi Yalçınkaya. Beykoz'da büyük bir çiftlik evinde yaşıyor. Şeyh diye geçiniyor ama herhangi bir ilahiyat eğitimi yok. Buna rağmen hocalık yapmaya devam ediyor.
Hamdi ile ilgili pek çok iddia var. Çocuk istismarı, silahlı örgüt yöneticiliği, çete kurmak ve yönetmek vesaire vesaire. Liste epey uzun.
En önemli suçu radikal örgüte katılmaları için gençleri zehirlemesi. Çiftlikte çocukların beyinlerini yıkıyor ve savaşmak için Suriye'ye gönderiyor.
Ancak ne hikmetse hakkındaki davaların hiçbiri sonuçlanmamış. Aldığı bir mahkumiyet yok.
Birileri korumuş demek ki.
Ama bugün onu kimse koruyamayacak.
Ne ağlıyorsunuz be? Şeyh Hamdi'nin tebaasına girmişsiniz, zil takıp oynayacağınıza. Ne oluyor be?
Korkma tamam. Dur bakalım.
Allah kahretsin. Nereden çıktı lan bunlar? Yoksa siz mi ihbar ettiniz lan?
Yok, vallahi bir şey yapmadık biz.
Uğursuzlar, gidin odaya saklanın. Hadi!
Eğitiminizi hatırlayın. Size silah kullanmayı boşuna öğretmedik. Hadi herkes alsın silahını. Alın.
Ersun bana bak, geliyorlar.
Tamam hocam, hazırız. Gelsinler.
Kardeşlerim, sirenleri duydunuz. Polis yolda. Biz bir söz verdik. Bugün verdiğimiz sözü tutma günüdür. Savaşacağız kardeşlerim. Tıpkı Suriye'deki gibi, Irak'taki dava kardeşlerimiz gibi biz de savaşacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dağılın hadi.
Operasyona başlıyoruz. Beyler, etrafı sarıyoruz. Üç kişi arka cepheyi tutacak. Kalanlar bizimle gelecek.
Anlaşıldı müdürüm.
Etraf sakin görünüyor.
Mekan oldukça geniş. Nereden başlayacağız?
Hakan Bahar, arkaya.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Kal polis, kal, kal.
Ben eve giriyorum.
Dikkatli ol.
Bir şey yapmadık abi.
Ya daha çocuk bunlar ya.
Oğlum siz delirdiniz mi ya? He? Daha çocuksunuz. Geç, yürü, yürü, yürü. Al şunu.
Müdürüm silahsız iki çocuk yakaladık, geliyoruz.
Gelin, gelin, gelin bu tarafa. Bu tarafa hadi.
Yıkayacağız tabii. Sizin için buradayız.
Gel. Gel gel dışarıda çözeriz gel.
Geçmiş olsun beyler. Aileleriniz çok sevinecek.
Gel. Gel yavaş. Yavaş.
Yavaş.
Koş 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 koş. Hadi çabuk çabuk. Koş. Hadi.
Çık dışarı, çık!
Kıza sıkarım.
At silahını, at!
Sakın yaklaşma. Şakam yok.
Ev Hasan Kayacan üstüne kayıtlıymış. Eşiyle yaşıyor. Çocukları yok.
Giray'la ne alakaları var?
Eşi yıllarca Nevbahar'ın yanında hizmetçi olarak çalışmış. Giray'a süt annelik yapmış.
Nevbahar buraya geleceğini düşünüp uğramış o zaman. Neyse, biz de bekleyeceğiz artık. Memurlar nereden çıktı?
Bir şey olmuş galiba. Gel bir bakalım. Biraz şöyle geçer misiniz? Beyler ne oldu? Olay nedir?
Komiserim, komşular ihbarda bulunmuş. Aileden dün geceden beri haber alınamıyormuş.
Bir yere gitmişlerdir belki.
Gitse haber verirdi. Kaç yıllık komşu abimiz. Bugün camiye gelmedi, namazı da kaçırdı. Olacak iş değil yani.
Sultan Hanım'ı da her sabah görürdüm. Yaşlı başlı insanlar nereye gidecek ki?
Biz kapıyı çaldık ama açan olmadı. Kapıda da bu kartı bulduk.
Nevbahar Hanım kartını bırakmış.
Allah Allah.
Gel bir bakalım içeri.
Bakalım.
Allah Allah, nerede bunlar acaba?
Cemal, gel abi gel.
Bu ne ya?
Öldürülmüşler.
Herifin arkasından ceset topluyoruz. Bize de yazıklar olsun.
Buraya bir olay yeri inceleme ekibi istiyoruz. Olay yeri inceleme ekibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.